İrmik kaymaklı şöbiyeti tatmak için sabırsızlanıyorum. Ee, güzel bir tarif, değişik bir tarif ve bakalım en iyisini hangi gelin yaptı? Hop, açtım bir numaralı tabağı. İçinin kıvamı, şekeri gerçekten çok güzel olmuş. Altı da güzel kızarmış, lezzetli. Gayet hafif, çok güzel bir tabak. Bakayım senin üstüne çıkan bir tabak var mı? Hop. Bunun içi biraz, bakın, sıkıntılı. Şekeri de çok az. Bunun lezzeti daha güzeldi. Kesinlikle. Üç numaraya bakalım. Oo, yanmış. Böyle hamur gibi. Gerçekten içi hamur. Ve dışı yanık. İçi topak topak. Yani şu bir numaralı tabağın üstüne bu ı-ı, hiç olmadı. Ağzımın vallahi tadı bozuldu. Buna bakayım. Dört numara nasıl? Kaymağı çok güzel olmuş. Şekeri yerinde. Ay, tadı çok güzel bunun. Daha ben bunun içinde böyle bir hafif tuzu aldım üç numarada. Bak bunda o yok. Bu çok güzel. Ama en kral tabak bu. Ben buna beş vereceğim. Bir numaralı tabak beş puan. Senden sonra en iyi tabak dört numaraydı. Buna da dört puan vereceğim. Bu kesin bir. Üç numara bir puan. Evet, sen kötünün iyisisin. Yani biraz yanıklar var. Yani gider. Üç puan. Hani bir misafirin önüne çıkar. Misafir beğenir mi? Fena olmamış. Aferin, eline sağlık falan da der. Bence ben buradan başlayayım. Finale bir gün kala ben bu üç puanı hangi geline verdim? Açıyorum. Açtım. Vay Beyza Nur. Birden iyidir üç vallahi Beyza Nur. Hiç fena değil. Bakalım dört puanı ben kime verdim? Açtım. Seren. Oo, güzel. Tebrikler Serencim. Kaldı mı geriye iki ezeli rakibin tabakları? Ay bunun hangisi Ezgi, hangisi Aysun? Eyvah eyvah. Ben beş puanı Ezgi'ye mi, Aysun'a mı verdim?
Benden finale bir gün kala beş puan alan tabak açtım. Aysun beş puan alırken Ezgi, i, i, i. Bu ne Ezgi ya? Ezgi bu ne? Vallahi kayınvaliden seni perişan eder annem ya. Bu olmadı. Vallahi var ya, Ezgi çok duygusal bir kız. Bu Seren'le bu yaşadıkları etkiledi ve yine yemeğine yansıdı. Al diyorum, yansıyor. Duygusal kız bunlar. Evet, şimdi sıra kayınvalidelerde. Ben tadımımı yaptım. Hayırlı olsun.